Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Doğu Türkistan pamuğunu yeni yollarla yağmalamayı sürdürüyor. Çin yayın organı Xinhua Haber Ajansı on dokuz Kasım verdiği habere göre Çin, Doğu Türkistan'ın pamuk kaynaklarını daha etkin bir şekilde talan etmek için karayolu taşımacılığından demiryolu taşımacılığına geçtiği bildirildi. Bilgilere göre iki bin on dokuz yılının başlarında Çin Pamuk Ticareti Pazarı ile Çin Komünist Partisi'nin yan kuruluşu olan Urumçi'deki demiryolu şirketi, Çin illerine daha fazla Doğu Türkistan pamuğu ihraç etmek hedefiyle karayolu taşımacılığını demiryolu taşımacılığına dönüştürmek için bir işbirliği anlaşması imzaladığı öne sürülüyor. Çin pamuk ticareti istatistiklerine göre bu yıl Ocak-Ekim döneminde Doğu Türkistan'dan Çin illerine demiryolu ile taşınan bir virgül seksen dokuz milyon ton pamuk geçen yılın aynı dönemine göre dört yüz yetmiş bin ton daha fazla. Görünüşe göre iki bin on dokuz yılı sonunda Doğu Türkistan'daki kırk beş nokta gözetim ve kontrol altına alınarak ana endüstriyel depolama alanını kapsayan bir raylı taşıma sistemi kurmuş durumda. iki bin on üç yılından bu yana ilk kez Doğu Türkistan'dan Çin vilayetlerine demiryolu taşımacılığı hacmi karayolu ulaşımı düzeyini aştı ve buna bağlı olarak Doğu Türkistan'daki lojistik sektöründe sadece iki bin on dokuz Ocak-Ekim ayları arasında pamuk üretimiyle ilgili iki yüzden fazla Çinli işletmenin çoğaldığı vurgulanıyor. Çin, Sanji'deki altı bin haneyi gözetlemek için toplu konuta taşıdı. Çin'in yayın organı Xinhua Haber Ajansı'na göre on sekiz Kasım'da Çinli yetkililer Sanji bölgesindeki altı bin beş yüz on yedi aile için sözde güvenli konut projesi adı altında yerel halkı, özellikle de köklü bir geçmişe ve güçlü geleneksel kültüre sahip eski yerleşim bölgelerinde yaşayanlara başka bölgelere kurulan toplu konutlara yerleştirme hizmetini tamamladığı bildirildi. Bilgilere göre Sanji'deki Çinli makamlar önümüzdeki yıldan itibaren Güzel Köy adı verilen üç yıllık plan çerçevesinde bölgedeki kırsal kesimi sözde güvenli evlere yerleştirmeyi ve yeni topluluklar inşa etmeyi planladığı ileri sürülüyor. Çin basınında çıkan haberlere göre Çin hükümeti farklı bölgelerdeki ahaliyi Korla ve Aksu'ya inşa edilen toplu konutlara yerleştiriyor ve onları yeni yapılmış sözde güvenli evlere yerleştirdiğini iddia ediyor. yirmi dört Ekim'de Kaşgar'ın Konuşehir bölgesinde baş gösteren Çin virüs salgını nedeniyle bölgesel olarak tecrit edilmesine rağmen bahsi geçen toplu konut ve yatılı anaokullar dahil olmak üzere sekiz yüz otuz iki projenin tamamlandığı öğrenildi.
Doğu Türkistan'daki eski evlerin yıkılması yabancı araştırmacıların da dikkatini çektiği ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Bryn Mawr Üniversitesi'nde profesör olan Bayan Lauren Hansen araştırmasında Çin hükümetinin eski evleri yenilemek adına Uygur nüfusunun çoğunluk olarak yaşadığı yerleşim bölgelerini yıkmaya çalışması, zeminle kimlik münasebetini birbirinden kopararak mutlak gözetim mekanizmasını kurmak maksadıyla oluşturulan bir proje olduğunu ileri sürüyor. iki bin on yediden beri Çin hükümeti milyonlarca Uygur'un kamplarda hapsedilmesi ve gençlerin Çin vilayetlerine topluca sürgün edilmesi ve yerine Çinli yerleşimcileri getirmek için Doğu Türkistan'daki çeşitli şehirlerde altyapı çalışmalarına büyük yatırımlar yaptığı biliniyor. Japonya, Çin'in Uygurlara soykırım yapmasını eleştirdi. Japonya Kabine Genel Sekreteri Kato Katsunobu hafta başı düzenlediği basın toplantısında Doğu Türkistan'daki hak ihlallerini endişeyle takip ettiklerini söyledi. Katsunobu, temel insan haklarına saygının ve hukukun üstünlüğünün garanti edilmesinin önemli olduğunu dile getirirken, Çin işgalindeki Doğu Türkistan'da başta Müslüman Uygur Türkleri olmak üzere sayıları üç milyona ulaşan insan toplama kamplarında tutuluyor dedi. Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırım politikasına karşı çıkan ülkelerden olan Japonya, Birleşmiş Milletler'de Çin'e Doğu Türkistan konusunda mektup gönderen otuz dokuz ülke arasında yer almıştı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in Çin soykırımını araştırması istendi. Amerika Birleşik Devletleri, İtalya, Kanada, Avustralya ve bazı Avrupa Parlamentosu üyeleri on altı Kasım'da Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e Doğu Türkistan'daki insanlık krizini acilen araştırması için Birleşmiş Milletler mekanizmasını kullanmaya çağıran bir mektup yazdığı bildirildi. Mektupta Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin meseleyi soruşturmak için özel bir temsilci, özel soruşturma organı veya başka bir soruşturma mekanizması kurmasının yanı sıra İnsan Hakları Konseyi'nin özel bir oturumunu düzenlemesi gerektiği vurgulanıyor. Mektupta şu ifadelere yer verildi. Malumunuz Birleşmiş Milletler uzmanlarının gerçek eyleme geçme çağrısı dünya çapında dört yüzden fazla sivil toplum örgütü tarafından yeniden gündeme getirildi. Çağrıya istinaden bu mektubu yazdık. Güçlü ve sert suçlamalar halen geçerli. Ancak mevcut durum tek taraflı harekete geçmenize ve Doğu Türkistan krizini tam olarak araştırmanızı ve Birleşmiş Milletler baskısından yararlanmanızı gerektiriyor denildi. Mektubu imzalayan hukuk uzmanları ve politikacılardan biri eski bir Kanada Adalet Bakanı ve Raoul Wallenberg İnsan Hakları Merkezi'nin kurucusu olan Erwin Kutler, on yedi Kasım'da verdiği röportajda Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in yetkisini kullanan bağımsız araştırmacıların Uygur kamplarının içinde ve dışında sınırsız bir soruşturma yürüteceğini umduğunu söyledi.
Ayrıca Doğu Türkistan'daki kampların iç ve dış gözetiminin sınırsız ve bağımsız bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlamak için mektubumuzda belirttiğimiz gibi uluslararası bağımsız bir soruşturma mekanizması kurmak için Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin yetkisini kullanmak istiyoruz şeklinde ifadeler yer alıyor. Bilgilere göre Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerine soğuk davranması insan hakları örgütlerini her zaman hayal kırıklığına uğrattı. Bu bağlamda on yedi Kasım'da Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le temasa geçmeye çalışan politikacıların Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Sözcüsü Stefan Dujarric'le yaptığı görüşmede mektubu henüz görmediği ve e-posta yoluyla mektubun bir kopyasını iletmesi doğrultusunda bir yanıt aldığı ifade ediliyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.